Merhaba sevgili çocuklar. Ee, daha önce Fen Bilimleri dersinin birinci yazılı, birinci dönem birinci yazılı yoklamasındaki soruları, örnek soruları çözmüştük. Şimdi de ikinci yazılı yoklama sorularını çözeceğiz. Tabii konularımız değişiyor bu şekilde. Evet, hemen başlayalım. Birinci sorudan başlamak istiyorum. Ayın atmosferi nokta nokta yaşaması için uygun değildir. Atmosfer çok ince olduğu için gök cisimleri nokta nokta çarptığında yüzeyinde kraterler ve nokta nokta oluşmasına neden olmuştur. Metinde boş bırakılan yerler aşağıdaki kelimelerle tamamlandığında hangisi açıkta kalır? Evet, bakalım. Ayın atmosferi nokta nokta yaşamasına uygun değildir. Ee, neyin yaşamasına uygun değildir? Yani atmosferi olmadığı için canlıların yaşamasına uygun değildir. Bunu hemen işaretleyelim. Bu var. Yani buraya gelecek. Atmosferde çok e, atmosfer çok ince olduğu için gök cisimleri nokta nokta çarptığında diyor. Nereye çarptığında? Zaten konumuz ay. Ay'a çarptığında olacak. Burayı da işaretliyoruz. Bu da var. Kraterler ve nokta nokta oluşmasına neden olmuştur. Ne oluşur gök cisimleri çarptığında? Tabii ki çukurlar oluşur. Ayın yüzeyini eğer gördüyseniz buradaki çukurlukları fark etmişsinizdir. Geriye ne kalıyor? D şıkkı kalıyor. Evet. Yani cevabımız D olacaktır. Burada boşta kalan dünyaya kelimesi olacaktır. Hemen ikinci soruya geçelim. Yukarıda verilen dinamometrelerden hangisiyle diğerlerinden daha hassas bir ölçüm yapılabilir? Şimdi e, soruda anlaşıldığı üzere e, hepsi aynı e, ağırlıkta veya aynı kuvvet uygulanıyor. E, dinamometrelerin. Evet, hangisine hangisinde daha hassas bir ölçüm yapılabilir? Şimdi bakıyoruz dinamometrelerin çalışma prensiplerine göre e, hassas ölçümler yapılabilmesi için buradaki bölme sayılarına bakacağız. En fazla hangi bölüm, e, hangi dinamometrede bölme sayısı çoksa o daha hassas, daha ince ayrıntılı bir şekilde ölçüm yapacaktır. Burada hangisi? Birinci şekil, ikinci şekil, üçüncü şekil ve dördüncü şekile bakıyoruz. İkinci şekilde daha fazla bölme görünüyor. Demek ki ikinci şeklimizde daha hassas bir ölçme yapabiliriz. Evet, üçüncü soruya gelelim. Öykü su birikintisinden bir miktar su alıp kavanoza koyuyor. Kavanozun içine saman, yaprak, nohut, muz kabuğu ekleyip güneş ışığı almayan bir pencere kenarına koyuyor. Daha sonra kavanozdaki sudan bir miktar alıp inceliyor. Öykü yaptığı inceleme sonucunda aşağıdaki canlılardan hangisini gözlemler?
Burada bir örümcek gözlemlenebilir mi? Hayır. Çekirge gözlenebilir mi? Hayır. Bakteri gözlenebilir mi? Evet. Bakteriler oluşur. Çünkü bunlar organik yani canlı besinler. E, midye, midye denizde bulunur. Bu yüzden de midye ile alakası olmayacaktır. Cevabımız C, C şıkkı, yani bakteri oluşumu gerçekleşecektir. Dördüncü soruya e, bakıyoruz. Şey, üçüncü soruya bakıyoruz. E, diyor ki Orhan'ın çizdiği bitki resminin üzerine bitkinin kısımlarını yazmıştır. Buna göre bitkinin hangi kısmından meyve ve tohum üretimi gerçekleşir? Şimdi bakıyoruz, bir bitki kök, yapraklar, gövde ve çiçek. Hangi kısımdan meyve ve tohum çıkar? Tabii ki çiçek kısmından tohumlar ürer, e, tozlaşmalar sayesinde üremeler meydana gelir veya meyvesi varsa bu bitkinin meyve de bu çiçek kısmından meydana gelir. Yani A şıkkı cevabımız olacaktır. Diğerlerinin görevleri farklıdır çünkü. Evet, hemen dördüncü soruya geçiyoruz. Kuvvet hareketli cisimlerin hareket yönlerini değiştirebilir diyor. Birinci şeklin, şu şeklin e, cümlesi veya önermesi. Kuvvet cisimlerin rengini değiştirebilir. Kuvvet cisimlerin şekillerini değiştirebilir diyor. Yukarıdaki kuvvet ile numaralanmış resimler ve yanlarında verilen ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Bakıyoruz. Kuvvet hareketli cisimlerin hareket yönlerini değiştirebilir mi? Evet, burada bir çocuk gelen topa bir kuvvetle karşılık veriyor. Top önce sağa doğru giderken şimdi sola doğru yön değiştirmiş. Yani yönünü değiştirebiliriz. Birinci şekilimiz doğru. Kuvvet cisimlerin rengini değiştirebilir diyor. Bakıyoruz. Çocuk e, burada oyun hamurlarıyla uğraşıyor. E, bu herhangi bir oyun hamurunu, elimize mavi bir oyun hamuru aldık. Buna istediğimiz kadar kuvvet uygularsak uygulayalım rengini değiştirmeyecektir. E, yani bu ikinci şekil yanlış bir cümle. Kuvvetlerin, kuvvet cisimlerin şekillerini değiştirebilir. Evet, yay örneğinden buradan bir F kuvveti uygulandığında yayın şekli daha da küçülüyor. F kuvvetini bu tarafa uyguladığımız zaman yay daha da açılıyor. Yani şekil değişikliği görebiliyoruz. Yani cevabımız bir ve üç olacaktır. O da D şıkkında. Evet. Geldik beşinci soruya. Aşağıdakilerden kaç tanesi memeli hayvanlar grubunda değildir? Bakıyoruz. Balina suda yüzen Çoğu bunu balık olarak bilir ama e, doğuran bir hayvandır e, ve memelidir. Bunu geçiyoruz. Koyun memelidir. Doğurur çünkü yavrusunu. Köpek de doğurur. Bu da memelidir. Kurbağa doğurmaz. Kurbağa yumurtlar. E, kelebek de aynı şekilde doğurgan bir yapıya sahip değildir. Yarasa, bunları işaretleyelim isterseniz. Sonra sayacağız çünkü. Kelebek diyoruz. Kelebeği de işaretledik. Yarasa da bir memeli türüdür. Uçan bir memelidir ve yavrusunu doğurur. Bu da memelidir. Kaplumbağa yavrusunu yumurtlar. Solucan aynı şekilde. Penguen, bunu işaretlemedik. Penguen, penguen de yumurtlar. Bu da bir memeli değildir. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Cevabımız beş olacaktır çocuklar. Altıncı soruya geldik. Aşağıdaki verilen terimlerin ortak özelliğini yazmak istersek hangisini yazmamız yanlış olur? Aşağıda verilen terimlerin ortak özelliğini yazmak istersek hangisini yazmamış oluruz diyor. Şimdi konserve yapma, tuzlama, kurutma, pastörize etme. Evet, bunlar genelde annelerimizin kullandığı e, yöntemler. Peki ne için kullanıyorlar bu yöntemleri? Mantarların yararını artırma yöntemi mi? Besinlerin çabuk bozulmasını engelleme yöntemi mi? Evet, besinlerin çabuk e, bozulmasını engellemek için tuzlama, konserve yapma, pastörize etme vardır. Besinleri saklama yöntemi mi? Evet, e, annelerinizden bilirsiniz. İşte e, yaprak, e, üzüm yapraklarını tuzlarlar veya peyniri tuzlarlar. İşte eti kuruturlar, pastırma yaparlar, uzun süre dayanır çünkü. Konserve yaparlar kışın yemek için. E, süt de uzun süre dayansın diye pastörize edilir mesela, değil mi? O yüzden besinleri saklama yöntemi olarak bunu seçebiliriz. Besinleri mikroskobik canlıların etkilerinden koruma yöntemi. Evet, mikroskobik canlılardır zaten besinlerin bozulmasını sağlayan. Biz bunları işte bu yöntemlerle ne yapıyoruz? Onların etkisinden koruyoruz. Yani cevabımız A şıkkı kalıyor. Mantarların yararını artırma yöntemleri değildir arkadaşlar. Bunların ortak özelliği. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Yukarıdaki düzenekleri kuran Ceren bir oyuncak arabayı eğik düzlemlerin en üst noktasından serbest bırakıyor ve gözlemliyor.
Ceren aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşır? Bakalım. Burada bir buzlu zemin var. Burada beton zemin var. Burada da halı bir zemin var ve arabaları buradan bırakıyor. İkinci zeminde araba daha kolay hareket eder diyor. Bakıyoruz beton. Ee, bu tamamen sürtünmeyle veya yüzey e, pürüzlü veya pürüzsüz olmasıyla alakalı bir durum. İşte beton yüzey biraz pürüzlüdür değil mi? Ee, ona göre daha az pürüzsüz olan zemin nedir? Birdir. Yani buzlu zemin daha az pürüzlüdür ve sürtünme daha azdır. O yüzden daha hızlı veya kolay hareket edecektir bir de. O yüzden bu değil tabii ki. İkiye geçtik. Arabanın temas ettiği zeminler hareketi zorlaştırabilir. Hmm. Bu cümle dursun. Evet. Aslında doğru bir cümle veya bir yargı. Ee, arabanın temas ettiği yüzeyler ze-, e, hareketi zorlaştırabilir. Halı da mesela daha zor gider. Oyuncak arabalardan e, hatırlayın. Halıda daha zor gider. İşte daha düz bir zeminde daha kolay gider. Buzlu zeminde daha kayarak gider. Ee, C şıkkına bakıyoruz. Araba en kolay bir, daha sonra üç numaralı zeminde yol alır diyor. En kolay bir, evet. Bir de kayar. Daha sonra üç diyor ama halının zemini daha pürüzlü olduğu için beton zemine göre e, nasıl olacak? Daha zor hareket edecek. Yani C şıkkı olmayacaktır. Birinci zeminde araba diğer zeminlere göre daha zor hareket eder. Birinci zeminde daha kolay hareket eder. Neden? Daha sürtünme daha azdır ve daha pürüzsüz bir yüzeye sahiptir buz ve daha hızlı hareket edecektir. Yani aşağıya daha hızlı inecektir. Yani cevabımız arabanın temas ettiği zeminler hareketi zorlaştırabilir. Geldik sekizinci soruya. Yukarıdaki verilen özellikleri oluşturan etki aşağıdakilerden hangisidir? Cismin şekli değiştirilebilir. Cismi yavaşlatabilir ya da hızlandırabilir. Evet, nedir bu? Cismin şeklini ve hızını e, artıran, durduran, hareket ettiren e, etki nedir? Zaman mıdır? Kuvvet midir? Hareket midir? Sürat mıdır? Tabii ki bunların sebebi kuvvettir. Bir cisme uygulanan kuvvet onun şeklini değiştirebilir, cismi yavaşlatabilir veya hızlandırabilir. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, dokuzuncu soruya geçelim. Mehmet koridor ıslak olduğu için yürürken düşmüştür. Aşağıdakilerden hangisi yapılsaydı Mehmet düşmezdi? Mehmet dikkatli olması lazım. Evet, bakıyoruz. Koridora yağ dökülseydi Mehmet daha kötü düşerdi. Değil mi? Yağ çünkü kaygandır. Sürtünmeyi azaltır. Koridor fayans ile kaplansaydı pek bir etkisi olmayacaktı. Fayans da üzerine su döküldüğü zaman daha kaygan bir yapı e, haline gelir. Koridor halı ile kaplansaydı, biliyorsunuz halıda kaymak daha zordur. Yani cevabımız bu olacak. Halıyla kaplansaydı ıslak olsa bile Mehmet kolayca e, düşüp bir yerini yaralamayacaktı.
Koridor kurulanıp cilalansaydı diyor. Kurulansaydı ve cilalansaydı, biliyorsunuz cila daha kaygan e, yapacaktır. O yüzden bir faydası olmayacaktı. Yani halıyla kaplamamız lazımdı. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisinin amacı sürtünme kuvvetini azaltmaktır? Futbolcuların ayakkabılarının çivili olması aslında sürtünmeyi artırmak için. Neden? Kolayca kayıp düşmesinler diye çivili ayakkabılar giyerler futbolcular. Buzlu yollara yollarda kum dökülmesi, e, buzlu yollar kaygandır. E, kum dökülmesinin sebebi de sürtünmeyi artırmaktır. E, böylelikle araçların buzda kaymasının önüne geçmektir. Bu da değil. Makine parçalarının yağlanması. Evet, makineler birbirine değerek hareket ediyor gençler. E, o harekette sürtünmeyi ne kadar azaltırsak makine o kadar kolay çalışacaktır. Bu yüzden de makineleri yağlarız ve sürtünmeyi azaltırız. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer şıkka da bakalım. Arabaların kışlık lastiklerinin girintili çıkıntılı olması neden? E, zemine, buzlu zemine veya karlı zeminde daha iyi tutunması sürtünmeyi daha da artırmaya neden olur ve kaymasını engeller. Yani makine parçalarının yağlanması sürtünme kuvvetini azaltmak içindir. Evet, on birinci soruya geçelim. Öğretmen sürtünmenin günlük yaşamdaki olumsuz etkilerine örnek verir misiniz diye soruyor. Öğretmenin sorusunu yanıtlayan aşağıdaki öğrencilerin hangisinin verdiği örnek doğrudur? Sürtünmenin etkisini, günlük yaşamdaki olumsuz etkisi sürtünmenin. Bakalım. Elif diyor ki buzlu yollarda araçların kaymaması için tekerlere zincir takılması. Evet, e, zincir takılması sürtünmeyi artırır e, ve daha yani olumsuz bir özellik değil bu, değil mi? E, araçlar kaymaz ve çarpışmalar, kazalar olmaz. Akın diyor ki hareket halindeki araçların frene basıldığında durması, bu da zemindeki sürtünme ile alakalı bir durum. Sürtünme ne kadar çok olursa araba daha çabuk durur ve yine kazaların önüne geçmiş oluruz. Olumsuz bir örnek değil yani. Biz olumsuz olana e, bulacağız. İnsanların uçaktan paraşütle atlaması, bu da havayla bir sürtünme söz konusu. Havayla ne kadar çok sürtünürse veya içine hava dolarsa paraşüt o kadar yavaş e, iner aşağı ve insanlar zarar görmez. D şıkkına bakıyoruz. Makinelerin çalıştıktan bir süre sonra ısınması. Evet, bazı makineler çok çalıştıkları zaman ısınırlar. Neden? Çünkü birbirlerine sürtünürler. Hele ki yağsız kalmışlarsa daha çok sürtünürler. Isınma sonrası yangınlar çıkabilir. Araçları veya makineleri bu olumsuz etkiler. Yani olumsuz bir durumdur sürtünmeden kaynaklı. on iki.
Aşağıdakilerden hangisi kuvvetin birimidir? Kuvvetin birimi nedir? Litre biliyorsunuz sıvıları ölçer. Gram ağırlıkları ölçme birimidir. Metre uzunluk ölçüm birimidir. Newton da kuvvetin birimidir. Evet, on ikiyi geçtik. Hangi, e, hangisi resimdeki canlıların ortak özelliği değildir? Bakıyoruz, bir tane kartal var, bir tane de yılan var. Ortak özelliği değildir. Omurgalı olmaları, ikisinin de biliyorsunuz bir iskelet yapısı var. İkisinin de omurgası var. Yılan da kartalda da. Derilerinin tüylerle kaplanması. E, kartal tüylü ama yılan değil. Direkt deri. Evet. Bu bir ortak özellik değildir. Diğerlerine bakalım. Et ile beslenmeleri, ikisi de etle besleniyor. Etoburdur. Yumurta ile çoğalmaları, evet ikisi de yumurta ile, yumurta ile çoğalıyorlar. Yani cevabımız derilerinin tüylerle kaplı olması ortak özellik değildir. Evet, resimdeki canlı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu bir kurbağa. Hem karada hem suda, yaş suda yaşar. Doğru. Evet, hem suda hem karada yaşayabilir kurbağalar. Omurgalı bir hayvandır. Evet, omurgaları vardır. Yani bir kemik iskelet sistemi vardır. Başkalaşım geçirirler. Evet, kurbağalar biliyorsunuz e, ilk doğduklarında e, balık gibidirler. Sonradan kurbağaya dönüşüyorlar. Başkalaşım geçiriyorlar. Doğurarak çoğalırlar. Hayır. Önce yumurtluyorlar değil mi? Önce yumurtluyorlar. Doğurmuyorlar. Doğursalardı memeli olurlardı. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Geçtik on beşinci soruya. Canlılar vücutlarındaki yapısal özelliklerine göre sınıflandırılabilirler. Aşağıdaki tabloda K, L, M canlılarının bazı özellikleri verilmiştir. Hemen okuyalım. K canlısı karada yaşar, akciğer solunumu yapar, yavrusunu sütle besler. Nedir bu? Memelidir, değil mi? L canlısı denizde yaşar, solungaç solunumu yapar ve başka bir özellik vermemiş. M canlısı denizde yaşar, akciğer solunumu yapar, yavrusunu sütle besler. Denizde yaşıyor ve akciğer solunumu yapıyor, yavrusunu da sütle besliyor, yani doğuruyor. Bu canlı, denizde yaşayan bu canlı nedir? Bir balina olabilir mesela, değil mi? Memelidir yani. Bakalım tablodaki özellikleri verilen K, L, M canlıları ile ilgili. K ve M canlıları memeliler grubunda yer alır diyor. K ve M, evet ikisi de yavrusunu sütle beslediği için bu doğrudur. Memeliler grubunda yer alır. Bir doğru. İşaretliyoruz. L canlısı bir balık türü olabilir. L canlısı denizde yaşar, solungaç solunum yapar. Evet, bu bir balık olabilir. Doğru. K ve M canlıların vücutlarında omurga bulunur. Evet, memeli olduklarına göre vücutlarında omurga, yani bir iskelet sistemi bulunur. Yani hepsi doğru. Cevabımız D olacaktır.
En fazla elli Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçebilen dinamometrenin ölçüm çubuğu on bölmelidir. Yani şu bölmelerden on tane var. Buna göre şekildeki F kuvvetinin büyüklüğü ne olur? Burada bir, iki, üç, dört tane bölme var. Yani uygulanan kuvvet dört bölme aşağı çekmiş bu dinamometreyi. O zaman biz e, önce neyi bulmamız lazım? Her bir bölmenin kaç e, Newton e, kuvvet aşağı çektiğini bulmamız lazım. Yani bir tane bölmeninkini bulup sonra da dört ile çarpmamız lazım. Şimdi bu elli Newton'luk bir dinamometre. Ölçüm çubuğu da on bölme olduğuna göre elliyi ona bölersek e, kaç e, çıkar sonuç? Bölüm kaç çıkar? beş çıkar. Yani her bir bölme beş Newton e, gösteriyor bize. beş, beş de burada on, beş de burada on beş, beş de burada yirmi. Yani burası yirmi Newton'luk bir e, kuvvet harcanan kısım. Yani cevabımız ne olacaktır çocuklar? Hemen şuradan işaretleyeceğim. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, on yedinci soru. Buna göre yukarıdaki kartlarda yazılı e, olaylardan hangileri dünya için doğrudur? Dünya için. Dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar mı? Evet, kendi etrafında döner. Dünya güneşin çevresinde dolanır mı? Evet, dolanır. Dünya ayın etrafında dolanır mı? Hayır. Ay dünyanın etrafında dolaşır. Bu yanlış. Yani bir ve iki doğru olacaktır. C şıkkı. Geldik on sekiz. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Vücutlarında pullarla vücutları pullarla kaplıdır. Yumurta ile çoğalır. Hamsi, sazan, palamut bu gruba örnektir diyor. Evet, nedir bu? Hemen burayı kapatıyorum. Evet. Nedir bu? Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Hamsi, sazan, palamut bunlar bir balıktır değil mi? Bunlar balıklar grubuna girecektir çocuklar. Çiçeğin kısımlarını çizerek isimlerini yazınız diyor. Evet, bir önceki sorumuzda zaten yani şurada bir çiçek e, kısmı vardı. Yani burada bitkinin tamamı var. Kök, yaprak, gövde ve çiçek. Çiçeğin de kendi içinde kısımları var. Bunu ders kitaplarınızdan bulabilirsiniz. Burada çizim yapma olanağımız yok çünkü. Bunu siz kendiniz kitaplarınızdan çalışıyorsunuz.
Şekildeki dinamometre ile aşağıdaki ağırlıklardan hangisi ölçülemez diyor. Bakın burada yirmiye kadar olan bölmeler var dinamometrede. Hangisi ölçülemez diyor. Sıfırdan yirmiye kadar ölçebiliyor. bir Newton ölçülebilir, on Newton ölçülebilir, on yedi Newton ölçülebilir ama yirmi bir Newton'u ölçülemez. Çünkü zaten burada yirmiye kadar olan kısım gösteriliyor. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, üçüncü yazılıda buluşmak dileğiyle yorumlarınızı e, göndermeyi unutmayın. E, daha farklı istekleriniz de varsa onları da bize yazabilirsiniz. Farklı derslerden ihtiyaçlarınız da olabilir. E, abone olmayı unutmayın. Yeni videoları gelmesini, e, geldiğini görmeniz için e, şimdiden yazılarınızda, derslerinizde başarılar dilerim. Kolay gelsin çocuklar.